Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam.
Nasılsınız?
İyi siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hatırlıyor musunuz geçen hafta ne işlemiştik?
Soyut somut kavramları işledik hocam.
Evet, soyut somut kavramlar işlemiştik.
Evet hocam.
Şimdi size bu dersimizde soyut somut kavramlarla ilgili gördüğünüz gibi bir kutu hazırladım. Kutunun üzerindeki yazıyı okuyabiliyor musunuz?
Evet.
Kelime kutusu yazıyor hocam.
Evet, kelime kutusu hazırladım. Bu kelime kutusu içinde soyut kelimelerin yazdığı kağıtlar oluşturdum. Burada da tahtada gördüğünüz gibi görseller oluşturdum. Bu soyut kavramlarla somut görselleri çağrışım yoluyla eşleştirmenizi isteyeceğim sizden. Hazırsanız başlayabiliriz.
Başlayalım hocam.
Hazırız hocam.
Ayvar senden başlayalım.
Koku çıktı hocam.
Koku. Koku çıktı. Şimdi sende hangi görsel oluşturuyor burada? Koku deyince aklına hangisi geliyor?
Galiba çiçek hocam. Çiçek koku yaydığı için.
Evet, çok doğru. Melike.
Üzüntü çıktı hocam.
Üzüntü çıktı. Üzüntü deyince sende hangisi oluşuyor?
Ee, şu terazinin yanındaki emoji.
Bu mu? Katılıyor musunuz Melike arkadaşınıza?
Evet hocam.
Evet hocam.
Doğru. Sümeyye sen de.
Öfke çıktı hocam.
Öfke çıktı. Öfke. Burada sende hangisini çağrıştırıyor?
Şu tartışan iki insan.
Bu. Doğru. Aybars tekrar sıra sende.
Başarı çıktı hocam.
Başarı.
Kupayı çağrıştırıyor hocam bana.
Kupayı doğru. Başarılı olunca kupa kazanırız. Çok güzel gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hayal çıktı hocam.
Hayal. Çok güzel. Hangisi?
Aşağıda e, hayal kuran birisi var.
Ha, evet, gökkuşakları düşünen birisi var.
Gökkuşağı onu çağrıştı.
Çok güzel. Sümeyye.
Özgürlük çıktı hocam.
Özgürlük çıktı.
Kupanın yanındaki kanatlar olabilir hocam.
Katılıyor musunuz?
Evet.
Evet hocam.
Peki başka ne olabilirdi? Düşünüyor musunuz?
Güvercin olabilirdi hocam.
Güvercin olabilirdi. Çok güzel. Melike.
Güvenlik çıktı hocam.
Güvenlik.
Çiçeğin yanındaki kilit resmi.
Evet, kilit resmi bizde güvenlik oluşturur. Kapılarımızı kilitleriz, odalarımızı kilitleriz.
Evet.
Bağımlılık çıktı hocam.
Bağımlılık. Bağımlılık sen de bunlardan hangisini çağrıştırıyor?
Kavga eden insanların yanındaki o sigara işareti var.
Evet, sigara bağımlılığı diyebiliriz. Bağımlılık nasıl bir şeydir?
Kötü.
Evet, bağımlılık kötü bir şeydir. Telefon bağımlılığı, teknoloji bağımlılığı.
Korku çıktı hocam.
Korku çıktı. Korku hangisi olabilir Aybars?
Şu hayal kuran insanın yanındaki surat ifadesi olabilir hocam evet.
Şu mu? Evet, burada korkmuş bir ifade görüyoruz. İki tane kaldı.
Sevgi çıktı hocam.
Sevgi. Sevgi hangisi olabilir?
İlk baştaki kalp işareti.
Çok güzel.
Adalet çıktı hocam.
Adalet. Adaletin simgesi hangisidir?
Şu terazi olan.
Bu mudur?
Evet terazidir.
Evet, terazi resmi gördüğünüz gibi bizde adalet simgeler.
Zihin çıktı hocam.
Zihin. Zihin hangisi olabilir?
Beyin işareti hocam.
Evet, beyin bizde zihnimizi çağ çağrıştırır. Hı hı.
Mutluluk.
Mutluluk bize hangisini çağrıştırıyor?
Şu en sonda e, gülen surat ifadesini.
Bu mu? Evet, tabii ki de bunu çağrıştırıyor. Peki bu gördüğünüz saat sizde neyi çağrıştırır?
Zaman hocam.
Evet, saat bizde zaman soyut kavramını çağrıştırır. Evet arkadaşlar gördüğüm gibi siz soyut somut kavramları aynı zamanda evde de çalışmışsınız ve ilerlemişiz. Bu dersimiz bu kadardı. Teşekkür ederim etkinliğe katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.